Şimdi stüdyomuzda Pasifik Eurasia Yönetim Kurulu Başkanı Fatih Erdoğan bizlerle birlikte. Fatih Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle Pasifik Eurasia yeni şirket ama yaptığı iş kolu açısından yeni şirket. Normalde sizin faaliyetleriniz açısından oldukça eski, geçmişe uzanan bir tarihçeniz var. Fakat neden sizinle birlikte olmayı arzu ettik bugün? Çünkü özellikle Türkiye'nin en geri kaldığı lojistik alanlarından bir tanesi demir yolları ve Türkiye'de aynı zamanda son dönemde yatırım harcamalarını buraya yönlendirmek üzerine çok ciddi bir projeksiyon ve Ulaştırma Bakanlığı'nın da bu anlamda ortaya koyduğu bir irade var. Bu irade aynı zamanda Çin'in Kuşak Yol Projesi ve geçiş hattıyla birleşince 6 Kasım tarihinde ilk kez Marmaray'ı kullanarak Çin'de Xi'an kentinden yola çıkan bir yük treni Türkiye'yi geçerek Prag'a ulaşmış oldu. Şimdi bu ilk defa kesintisiz olarak yolculuğu 18 gün içerisinde Çin'den Prag'a gerçekleştiren proje, bu yolun Türkiye taşımasını siz gerçekleştirdiniz. Evet. Dolayısıyla önce Türkiye'deki demiryolu alanına girişinizin hikayesini bir dinlemek isterim. Sonra da bu alana yönelimden bir parça bahsedelim Kuşak Yol Projesi temelinde.
Biz daha çok gayrimenkul ve inşaat alanında çok bilinen bir şirketiz. Ankara'da yaptığımız çok büyük yatırımlar var gayrimenkul ve inşaat alanında. O inşaatta ve gayrimenkuldeki yatırımlarımıza aynı şekilde hız katarak devam ediyoruz bir taraftan. Hatta bugün de bir lansman yaptık. Merkez Ankara projemizin lansmanını gerçekleştirdik. Türkiye çapında Türkiye'nin en büyük karma kullanım projesi tek parselde 1.217.000 metrekarelik. Bu yatırımlarımıza aynı şekilde devam ediyoruz. Ama bir taraftan da uzun zamandır ülke ekonomisine de kendimize de katma değerli, yüksek değer katacak sektörlere bakıyorduk. 2018 yılı itibariyle lojistik alanında böyle bir fırsatın olduğunu gördük ve 2018 yılı itibariyle çalışmalarımıza başladık. Bu çalışmalarımızın neticesinde bahsettiğiniz geçen hafta 6 Kasım'da Çin'den Türkiye'ye ulaşmış ilk blok tren, Bakü-Tiflis-Kars hattını kullanarak orta koridorun ilk blok treni, aynı zamanda da Marmara'yı geçerek Avrupa'ya ulaşan ilk yük treni olma özelliği taşıyan, birçok açıdan ilk olan bu çok önemli taşımayı gerçekleştirdik. Bu taşımanın önemi tabii bir başlangıç olması. Bu taşımayla birlikte orta koridor dediğimiz Çin'in Avrupa'ya olan koridorlarından orta koridorun başlangıcı yapılmış oldu. Demiryolları ile ilgili dediğiniz gibi çok ciddi yatırımlar söz konusu. Özellikle Yolcu alanında ciddi gelişmeler var demir yollarında ülkemizde. Karayollarındaki ülkemizin geldiği durum ortada. Bu karayollarındaki herkesin hayranlıkla takip ettiği gelişmelere artık demir yollarında eklenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Buradaki açığı biz de fark ettik. Yük taşımada özellikle ciddi bir boşluk vardı. Biz bu boşluğu doldurabileceğimizi düşünerek özellikle demiryolu taşımacılığını başrole alan bir lojistik faaliyetine giriştik. Neler yaptık? Onlardan biraz bahsedebilirim. Özellikle Doğu coğrafyamızla çok önemli işbirliktelikleri sağladık. Yurt dışı taşımalarımız özellikle çok az demir yolunda. O olan taşımalar da genellikle Avrupa'ya ve az miktarda taşıma var. Türkiye'de demiryolu taşımacılığının toplam taşımacılığa oranı %5 iç taşımalar anlamında. Avrupa'da bunun ortalaması %20. Bu anlamda ne kadar büyük bir boşluk olduğu ve fırsat doğurduğu ortada. Ve biz bu fırsatı değerlendirmek ve hem kendimiz için iyi bir iş alanı hem de ülkemiz için ekonomimize katkı sağlayacak ciddi bir iş alanı yaratmak istedik.
Peki şimdi tabii burada Türkiye'nin çok geride kalmış alanlarından bir tanesi. Yani hani Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde demir ağlarla ördük ana yurdu dört baştan slogan çok güzel ama o günden bugüne kadar hep atıl kalmış bir demir yolu taşımacılığı var Türkiye'de. Dolayısıyla burada biraz önce sizin söylediğiniz orta koridorun ilk adımı dediniz ya, Kuzey koridoru var normalde. 5-4 yıl önce faaliyete başlamış. Dolayısıyla o faaliyetle ulaşılan yer neresi? Bir parça ondan bahsedersek orta koridor hareketlendiğinde gelebileceğimiz yere dair de biraz daha ufuk sahibi oluruz herhalde.
Demin söylediğim gibi son yıllarda özellikle yolcu taşımacılığında ciddi atılımlar yapıldı demiryollarında. Demiryollarının bu anlamda ciddi bir gelişimi var ama yük tarafı gerçekten söylediğiniz gibi zayıf kaldı yük taşımacılığı. Bunu geliştirmek adına en önemli projelerden ve fırsatlardan bir tanesi bu Çin'in Tek Kuşak Tek Yol inisiyatifi olarak bilinen büyük lojistik projesi. Çin biliyorsunuz dünyanın üretim hanesi, fabrikası. Çok ciddi miktarda üretim sahibi bir ülke. Bu üretimini dünyadaki pazarlarını en iyi şekilde aktarmak için kendisine farklı lojistik kanalları oluşturmak gibi bir iradeleri var. Özellikle de bu konuda son 4-5 yıldır demiryolu tarafını büyütmek istiyorlar. Avrupa'ya olan ticaretlerinde demiryolu tarafını büyütmek istiyorlar. Bunun için de demiryolu taşımalarına aslında sübvansiyon yapıyorlar. Bu ilginç bir şey. Bizim de normalde Bütün ekonomilerin çok istediği bir şeydir. Ekonomisini desteklemek için bunu yapmak isterler ama bunu bir tek Çin yapabiliyor bu boyutta. Sadece Avrupa'ya ya da bizim bu tarafa batıya gidişi değil, dönüşü Çin'e dönüşünü de sübvanse ediyorlar. O yüzden biz burada hedefimiz sadece Çin'den ülkemize veya Avrupa'ya olan taşımaları değil, ülkemizden ve Avrupa'dan da Çin'e, Orta Asya'ya olan taşımaları da bunların bu giden trenlerin dönüşlerini de dolu bir şekilde sağlayıp özellikle de ülkemiz için ihracat kapasitesini de artırmak istiyoruz. Kuzey Koridor dediniz. Kuzey Koridor 4 yıl önce başlamış. Çok ciddi mesafe kat edilmiş. 5000 konteyner yıllık taşımalardan 350 bin konteynere kadar ulaşmış. Bu Kuzey Koridor hali hazırda çalışıyor şu anda. Fazlasıyla hızını artırarak çalışıyor. Bizim de orta koridorda bu çalışmaları başlatmamız artık gerekiyordu. Biz de Türkiye olarak biraz da bizim öncülüğümüzle, bizim takibimizle bu süreci başlatmış olduk.
Yani şu anda 350 bin konteyner Kuzey Koridor 5 yıl içinde 2 milyon konteynere kadar çıkma planlaması var bildiğim kadarıyla.
Hedef var, evet.
Dolayısıyla bizde de ulaşılabilecek potansiyeli göstermesi açısından oldukça önemli. Benim buradaki sorularımdan bir tanesi şu. Tabii ilk tırın geçmiş olması, ilk trenin geçmiş olması çok önemli. Yaklaşık 42 tır büyüklüğünde, yani 42 tır kadar ürün taşıyabilen, yük taşıyabilen bir tren.
Doğru. Yük taşıma.
Dolayısıyla bu açıdan bakıldığında potansiyeli görüyoruz. Fakat bizdeki sorulardan biri şu. Avrupa geçişini sağlayabileceğimiz Marmaray haricinde başka bir yolumuz yok. Dolayısıyla ister istemez soru bize o Avrupa geçişini sağlayabilecek başka proje ihtiyacı var mı dedirtiyor. Ancak bizdeki yolcu trafiği bittikten sonra geçiş gerçekleşebildi Marmaray'dan.
Gece.
Doğru mu? Gece saat 12'den sonra olabildi bu ancak.
Doğru. Doğru. Şu anda Marmaray'dan o şekilde geçebiliyor. Bu da ilke oldu. Fakat denizler demir yolları hatlarında yok sayılmıyor. Bunu bir altını çizelim. Denizlerden de trenler geçiyor. Buna özel gemiler var. Trenleri o gemilere vagonlarıyla diziyorlar, karşıya geçiriyorlar. Orada tekrar kuruyorlar ve devam ediyorlar. Hazar geçişi mesela bu çok yoğun bir geçiştir. Ülkemizde de Van Gölü bu şekilde çok yoğun bir geçiştir. Türkiye'de de Marmara Denizi'nin bu şekilde geçişi de var. Karadeniz'i direkt geçen trenler de var. O yüzden sadece Marmaray'dan geçecek diye düşünmemek lazım.
Bu şekilde geçişleri de planlıyoruz.
Efektifi bu mudur peki? Yoksa mesela bizim özellikle İstanbul'un kuzeyine kurulan işte 3.
Tabii.
köprü ve onun beraberinde o köprüye ek olarak bir demiryolu projemiz de vardı geçişi sağlayacak olan.
Evet. Evet.
Onları görüştünüz mü Ulaştırma Bakanlığı'yla? Ne durumda orası?
Üçüncü köprünün zaten ortasında bunun yeri ayrılmış. Bu hattın demiryolu olabilmesi için devam eden kısımlarının doğuya doğru, batıya doğru hatlarının yapılması gerekiyor. Şunu biliyorum ki ülkemizde demiryolu taşımacılığını önümüzdeki dönemde ciddi şekilde büyütecek yatırımlar planlanıyor. Bunlar önümüzdeki 5 yıl için, 10 yıl için yatırım planına alınmış projeler. Bu ve bunun gibi birçok proje var. Yani demiryolu kapasitemizi devlet olarak artırmak iradesi zaten var. Bu tek kuşak tek yol projesi için değil sadece. Bunun haricinde bizim biliyorsunuz Orta Asya ile çok ciddi bağlarımız var. Burayla taşımalarımızı yoğunlaştırmak, Orta Asya'nın batıya ulaşımını kolaylaştırmak. Aynı şekilde son dönemlerde Rusya'nın bu demiryolu taşımalarına entegre olması söz konusu büyük bir şekilde. Ve ayrıca bir de Avrupa ile olan karayolu taşımalarında biliyorsunuz son dönemlerde bu çok olmaya başladı. Daha yıl dolmadan karayolu kotalarının dolması söz konusu oluyor ve taşıma yapılamaz duruma geliniyor. Bunların alternatifi de demiryolu. Yani dönüp baktığınızda her yoldan işin yolu demiryoluna çıkıyor. Hatta bir bilgi de şu, 2021 yılı itibariyle Avrupa Birliği'nde 150 kilometreden daha fazla kamyon taşımasına izin verilmeyecek. Yani aslında Avrupa Birliği tren istasyonuna kadar taşı yükünü diyecek. Bütün bunları üst üste koyduğumuzda hem Avrupa'da hem Asya'da yani çok büyük bir potansiyel var demiryolu taşımacılığı adına. Biz de sadece demiryolu taşımacılığı olarak kurmadık bu altyapımızı, Pasifik Eurasia'yı. Hem demiryolu hem karayolu hem deniz yolu, hava yolu hepsini kombine bir şekilde yapabilen bir altyapımız var. Ama başrolde uzun bir süre demiryolu olacak gibi gözüküyor.
Burada şunu da sormak isterim. Mesela Çin tabii bütün lojistik projelerine, özellikle bu geçişleri sağlayabilecek bütün lojistik projelerine sübvansiyon sağlıyor, destek veriyor. Hatta gelip kendisi yatırımcı oluyor. Son olarak mesela işte hem 3. köprü hem aynı zamanda geçiş bağlantı otoyollarının yapımı aşamasında hissedar olmak için görüşme yaptıklarını biliyoruz. Astaldi'nin payını alabilmek vesaire. Buralardaki yatırımlar veya onların sağlayacağı teşvikler sizin açınızdan da avantajlı hale getirebilir mi işleri bir miktar daha diye sormak isterim. Hem demiryolu anlamında hem lojistiğin planlanması anlamında.
Tabii ki bu yatırımlar ülkemizde demiryolunu geliştirecek her türlü yatırım bizim gibi bu lojistik sektörüne bu şekilde inanmış yatırım yapan herkes için çok faydalı olacaktır. Bu sadece Çin için de geçerli değil. Başka devletlerin de bu yatırımları yapma istekleri, iradeleri var. Ülkemizde de var. Ama bunların hepsinin ötesinde bizim ülkemizin ve bizim ekonomi yönetimimizin zaten böyle bir iradesi var. Yani biz özellikle bugüne kadar yolcu taşımacılığını, yüksek hızlı trenlerle ülkeyi zaten ciddi miktarda bir taşıma, yolcu taşıması söz konusu şu anda. Artık yük taşıması tarafını da kapasite artırmak epey bir ülkemiz için, ülkemizi transit merkezi haline getirebilecek yatırımların yapılması iradesi zaten bizim kendi ekonomi yönetimimizde de var. Ve bu yatırımlar şu anda planlanıyor. Önümüzdeki dönem ülkemizde çok miktarda demiryolu yatırımının olacağı bir dönem olacak. Bunu biliyoruz. Biz buna göre hazırlıklarımızı zaten yaptık. Daha ötesinde bir şey anlatmam gerekirse özellikle bizim Doğu coğrafyamızla, Asya tarafıyla aslında çok büyük ticaret potansiyelimiz var. Ve bu ticaret potansiyelimiz her geçen gün artıyor. Mesela bir Orta Asya gönül coğrafyamız var. Oradaki Türk Cumhuriyetleri bizim akrabalarımız. Bunun haricinde en büyük ticari partnerlerimizden biri olan Rusya var.
Rusya var.
Çin'in zaten kapasitesi, potansiyeli ortada. Daha başka böyle Pakistan gibi gönül birlikteliğimizin yüksek olduğu ülkeler var doğumuzda. Ve hepsinden öte ya dünya nüfusunun yarısı bizim doğumuzda yaşıyor, Asya'da yaşıyor. Biz bugüne kadar bu tarafla olan ticari ve lojistik bağlantılarımızı biraz eksik bırakmışız gibi gözüküyor. Ama artık geldiğimiz aşamada bunların önünün açılacağı bir dönem yaşayacağız. Biz bunu öngörerek, yani bunu görerek böyle bir çalışma başlattık. Bu yola girdik ve özellikle bu ülkelerle, Asya coğrafyamızdaki ülkelerle bunların demiryolu otoriteleriyle çok önemli işbirliklerine imza attık. Bunlardan örnek vermem gerekirse en önemli işbirliğimiz Rus Demiryolları'yla ortak bir şirket kuruyoruz. Rus Demiryolları ki dünyanın en büyük demiryollarından birisi. 1 milyar 300 milyon ton taşıma yapan, Rusya devasa bir kara toprağı biliyorsunuz. Bütün ticaret demiryollarıyla dönüyor. Rus Demiryolları'yla böyle bir şirket, RZD onların ismi, RZD, Pasifik RZD Lojistik şeklinde bir Türk şirketi kuruyoruz. Türkiye merkezli, %51 hissesi bize ait olacak şekilde.
Bu şirket Rusya-Türkiye taşımalarını, ki bu rakam 40 milyon ton, Rusya-Türkiye taşımalarını yapacak.
Nereden geçecek hat ağırlıklı olarak?
Bu ağırlıklı BTK hattından, Bakü-Tiflis-Kars hattından.
Rusya-Türkiye geçişini nereden sağlayacak?
Biliyorsunuz Bakü-Tiflis-Kars hattı da asrın, tarihin önemli lojistik yatırımlarından bir tanesidir. 2 yıl önce açıldı. Buranın da yoğunlaşmasını ve kapasitesini artırmasını sağlayacak bu yükler. Bunun haricinde Gürcistan, Azerbaycan, Hazar bölgesinin ülkeleri, Kazakistan, Türkmenistan, Özbekistan, bu ülkelerle çok önemli işbirliği anlaşmaları yaptık. Hatta Kazakistan'la geçtiğimiz pazar günü burada İstanbul'da Türk-Kazak İş Forumu vardı biliyorsunuz. O forum çerçevesinde biz Kazak Demiryolları ile önemli bir anlaşma, işbirliği anlaşması imzaladık. Cumhurbaşkanı Yardımcımızın gözetiminde. Bu işbirliğiyle de biz Kazak Demiryolları'yla çok ciddi bir mesafe kat etmiş olduk ki bölgede Rus demiryollarından sonra en önemli demiryolları Kazak demiryolları. Hem büyük bir coğrafya hem de Çin'in batıya doğru açılan kapısı. Yani Çin Kazakistan'a giriyor, ondan sonra kuzey, orta veya güney diye ayrılıyor.
Başka yolu yok zaten. Hı hı.
Yani her koridor Kazakistan'dan geçmek zorunda. Ve bugüne kadar kuzey koridorunu bu kadar büyüten aslında Kazakistan demiryolları, onların yaptıkları başarılı çalışmalar. Onlardan da biz orta koridorda fazlasıyla faydalanacağız. Bunların altyapısını hazırladık, anlaşmaları imzaladık. Bu doğu coğrafyamızla artık bizim Pasifik Eurasia olarak bütün ülkelerle ve onların demiryolu otoriteleriyle her birisiyle çok önemli anlaşmalarımız var.
Peki burada bir de şunu sorayım. Mesela Rusya'dan bahsettiniz. Ben kendi gazeteci olarak gittiğimde Rusya'da gördüğüm birçok fabrikada hep aynı şeye rastladım. Yani sadece büyük ve işte çok merkezi fabrikalarda değil, işte Başkurtistan'da bile oradaki fabrikaların içine kadar giriyor tren yolları, demir yolları.
Demiryolu, evet.
Dolayısıyla trenler oradan yükü fabrikadan alıyor, götüreceği yer neresiyse oraya kadar kılcal damarlar üzerinden birleşerek taşıyabiliyor. Bizde buna yönelik bir yaklaşım sergilenebilir mi önümüzdeki dönemde?
Bu kesinlikle şu anda en önemli gündemlerden birisi bu ülkemizde. Bizim demiryolu altyapımızdaki en önemli eksikliklerden birisi bu. Bunu zaten fabrika sahipleri, büyük yatırımcılar, herkes istiyor, söylüyor. Bunlara iltisak hattı deniyor. Bu bütün organize sanayilerde zaten genelde var ama büyük fabrikalarda bunların olması gerekiyor. Bununla alakalı demir yollarının çalışmaları var, yapılıyor. Bundan sonra da yapılacak. Bunu biliyorum. Kesinlikle çok haklısınız.
Demiryolu taşımacılığının en efektif hali budur. Yani fabrikadan çıktığında direkt demiryoluyla çıkabilmesi. Bunları kesinlikle, kesinlikle.
Bütün maliyeti aşağı çeken bir şey çünkü.
Bunları bundan sonraki dönemde yoğun bir şekilde olacağını da biliyoruz. Bunu da buradan ben sizinle paylaşabilirim. Bizim açımızdan da bakarsak özellikle bu üretim, biz de çok önemli bir üretim ülkesiyiz. Yani bizim Türkiye'nin bu coğrafyaya gittiğinizde bunu daha çok görüyorsunuz. Yani Rusya, Orta Asya buralarda dolaştığınızda herkes Türkiye'ye büyük bir fabrika olarak bakıyor. Biz girişimci bir milletiz. Özellikle küçük ve orta ölçekli işletmelerimiz, fabrikalarımız çok sayıda. Bu fabrikalarımızın, bu işletmelerimizin Asya coğrafyasında biraz da böyle uzaklaştıkça bazı bölgelerinde neredeyse hiçbir faaliyetleri olmuyor maalesef. Bunun en büyük sebebini incelediğinizde görüyorsunuz ki sağlıklı lojistik altyapısı göremiyorlar. Yani adam fabrikası var, bir ürün üretiyor. Çok kıymetli bir ürün onun için. Bunu bir kamyona koyup da böyle kaç tane sınır geçecek, kaç tane ülke geçecek, başına ne gelecek diye gözü arkasında kalacaksa uğraşmıyor. O bölgeleri kendine pazar olarak görmüyor. Bizim bu kurduğumuz ilişkiler, bu ülkelerin demiryollarıyla yaptığımız anlaşmalar, bu kurduğumuz platform bütün üreticilerimize Asya coğrafyasında sonsuz bir alan oluşturuyor aslında. Çünkü bir ülkenin demiryollarıyla oralarda demiryolları gerçekten iyi gelişmiş o ülkelerde. Bu anlaşmaları yaptık.
Bu da Rus ekolünden geliyor yani ağırlıklı olarak tabii.
Evet. Bu anlaşmaları yaptığınızda her bir köşesine o ülkelerin artık malınızı ulaştırabilir oluyorsunuz. Bunu da buradan duyurmak istiyorum. Biz artık bu coğrafyalara çok kolaylıkla ihracat taşımaları yapabilir durumdayız. Bizim bu yaptığımız çalışmaların ve bu platformun en önemli katkılarından birisi ülkemiz ekonomisine bu olacak. İhracatı çok ciddi şekilde destekleyecek bir çalışma yürütüyoruz.
Peki sürenin sonuna geldik ama çok kısaca programın başında bahsettiğiniz gayrimenkul projesinden de bir parça bahsedelim. Zor durumda gayrimenkul piyasası bayağı uzunca bir süredir. Şimdi son 2 aydır bir parça hareketlenme var. Dolayısıyla Ankara'da da oldukça büyük bir proje yaptınız. Dolayısıyla çok hızlıca ondan da bahsedelim isterseniz sürenin sonunda.
Bizim Ankara'da çok önemli yatırımlarımız var. Daha çok Next Level projelerimizle, Next Level yatırımlarımızla, o markamızla biliyor bizi Ankaralı. Bu yeni projemizin ismi Merkez Ankara. Bu proje de tam demir yollarının yanında aslında hızlı tren garına yürüme mesafesinde. Bizim bu Çin trenini yola çıkardığımızda çok uzun bir trendi. 850 metrelik. Bir ucu hızlı tren garındaydı, bir ucu Merkez Ankara'daydı. <laughs> Birbirine de bağlamış olduk. Bizim bu projemizin en büyük özelliği Ankara'nın gerçek merkezinde yer alıyor olması. Gerçek merkezden kastımız ne? Biliyorsunuz şehirlerin merkezleri zaman içerisinde hareket edebiliyor. Cazibesi azalabiliyor, bazı yerlere kayabiliyor. Ama her zaman bir şehrin gerçek merkezi ilk merkezidir. Bizim bulunduğumuz bölge Ankara'nın ilk merkezi ve biz o yüzden gerçek merkez diyoruz buraya. İsmini de oradan verdik. Merkez Ankara ismi oradan geliyor. İsmiyle müsemma bir proje. Bizim bu bölge Ulus bölgesi dediğimiz eski Ankara'nın, tarihi Ankara'nın, Cumhuriyet dönemi binalarının, daha eski Ankara Kalesi'nin bulunduğu bölgedeki eski Ankara evlerinin tarihi dokusunun ortaya çıkarıldığı bir kentsel dönüşüm çalışmasına şu anda tabi. Bu çalışma ciddi şekilde ilerlemiş durumda. Hemen bunların devamında Atatürk Kültür Merkezi arazileri vardı. Şehir için çok büyük bir şanstı bu araziler. Biraz da atıl duruyordu. Devletimiz buraları Millet Bahçesi yapıyor şimdi. Bu Ankara için aslında şehir sıralamasında bir sınıf atlatacak önemli bir proje. Çünkü şehir merkezinde böyle devasa bir park olan çok az şehir var. Bu Millet Bahçesi dediğimiz alan da 1700 dönümlük bir alan. Bu Millet Bahçesi'nden hemen sonra da bizim projemiz geliyor yanında. Yani biz eski Ankara ile yeni Ankara'yı tam birleştiren bir noktadayız ve bu Millet Bahçesi'ne bir köprüyle bağlanabiliyoruz. Bunların yanında projemizin 1 milyon 217 bin metrekare tek parselde Türkiye'nin en büyük karma projesi olma özelliği var. Bütün bunları üst üste koyduğumuzda ve bu bölgede yapılan diğer yatırımları da üst üste koyduğumuzda Adalet Sarayı oraya geliyor, Etlik Şehir Hastanesi, işte hızlı tren garı, bütün bunlar bir araya geldiğinde şehrin eski merkezi, esas merkezi, gerçek merkezi tekrar cazibesine kavuşacak. Biz de bu çalışmalara yaptığımız Merkez Ankara yatırımıyla ciddi bir katkıda bulunacağımızı düşünüyorum. Milletimizi de bekliyoruz bu yatırıma bakmaları için.
Çok teşekkür ediyoruz Fatih Bey. Keyifli sohbetiniz ve değerlendirmeleriniz için.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Kısa bir araya gidiyoruz. Sonrasında Finans Merkezi'nin son bölümüyle karşınızdayız.